Yani Dora'yla oyunlarını oynuyoruz. İşte hayvanları var, tavukları var, kedisi var.
Ne güzel.
Onları besliyoruz. Yunuslarla yüzüyor. Onunla terapi biz de görüyoruz. Çok mutlu bir hayatımız var.
Ne tür oyunlar oynuyorsunuz mesela?
Amacımız onu... Barbie evi var. Onu çok seviyor.
Hı hı.
Barbie evinde oyuncaklarıyla oynuyoruz.
Bütün kız çocuklarının sevdiği gibi.
Evet. Su oyunlarını çok seviyor.
Hı hı.
Su kaydıraklarını. Zaten bunun için sırf işte İstanbul'dan Antalya'ya taşındık.
Hı hı.
Orada daha çok yüzsün, daha çok havuza, denize girsin diye.
Hı hı.
Su oyunlarını daha çok seviyor her şeyden çok.
Peki efendim bir iyileşme var mı?
Tabii çok iyi geldi.
Hı hı.
Yani en azından göz teması kuramıyorduk Dora'yla daha önce.
Hı hı. Evet.
Şimdi onu yendi. İşte isteklerini, mutluluklarını ya da istemediği bir şey olduğunda üzüntüsünü falan gayet net anlayabiliyoruz.
Hı.
Öğretmenleri ve arkadaşları da bu konuda çok yardımcı oldular bize.
Efendim çok teşekkür ederim. Sizin eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Rica ederim. Vallahi Dora'yı seviyoruz yani.
Biz de seviyoruz efendim.
<laughs>
Sizi de Dora'yı da. İnşallah örnek bir çiftsiniz siz. Devlet de inşallah daha çok destek olur. İnşallah bu videoda aracılık eder görürler.
İnşallah. İnşallah.